Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Halil, teşekkür ediyorum. İyiyim gayet. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Bugün Kurban Bayramı. Buradan herkesin bayramını kutluyorum.
Ben de kutluyorum. Herkese iyi bayramlar.
Senin de bayramın kutlu olsun.
Size de iyi bayramlar hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam hemen bayram demişken akrabalarla görüşüyoruz. Eş dostu ziyaret ediyoruz. Böyle gülümsüyoruz ya sürekli.
Evet.
İstiyoruz ki dişlerimiz bembeyaz olsun, parlasın.
Evet.
Bunun için kaplama mı yaptırmalıyız? Yoksa daha önce konuştuk, lamine mi yaptırmalıyız? Beyazlatma yeterli mi? Tam olarak nedir hocam? Nasıl dişlerimiz?
Bu güzel bir başlık. Böyle geniş bir havuz var altta. Parça parça, tane tane anlatmaya çalışacağım. Şimdi gülümsediğinde bir insan beyaz, parlak dişlere sahip olmayı istiyor. Birincisi, hepimizin dişi bembeyaz olmak zorunda değil. Yani evet, beyaz diş daha güzel görünüyor ama yani bembeyaz değilse sağlıklı değildir falan filan gibi bir algı yok. Ama burada diş etinizin rengi ve görünürlüğü, ten rengini, yaşınız, bunların hepsini bir bütün halinde değerlendirip işte bu hep gülüş tasarımı, işte Hollywood Smile kelimelerinin altını sadece beyaz dişle doldurmanın doğru olmadığı kısmı burada devreye giriyor. Şimdi aynı renkli dişi bir hastaya yaparsınız. Genel sağlık durumları iki hasta düşünelim eşit. Bir hastaya yaptığınızda harika durur. Çok doğal bir görüntü verir. Bir hastada biraz yapay bir görüntü verir. Şimdi bu birden fazla altında yatan etkenle alakalı. Yani güldüğünde görünürlük kısmı, diş eti rengi, miktarı, ten rengi, dudak kalınlığı, saç rengi, bunların hepsini, renklerin hepsinin birbiriyle alakalı uyumu konuşabiliriz. Ama yine de her şeye rağmen beyaz bir görüntüye sahip olmak isteyebilir hasta tabii ki. Burada birinci önceliğimiz şu. Mevcut dişleri koruyarak, yani hastanın kendi dişlerini herhangi bir protetik tedavi yapmadan, üzerine bir dolgu, kaplama, lamina, kron bir şeyler uygulamadan açabilir miyiz? Yani kimyasal beyazlatmayla yapabilir miyiz? Veyahut onun da öncesinde şimdi insanlar günlük hayatta tükettikleri gıdalarla ve fırçalama tekniğindeki zayıflık ya da sayının azlığıyla dişlerinin yüzeyinde lekelenmeler olabiliyor. Yani sigaraya bağlı, çaya bağlı, kahveye bağlı birçok dış etken artı az fırçalama ya da yanlış teknik, eksik bir teknik uygulayarak fırçalama. Dişin yüzeyinde lekeler kalıyor ve biz aslında çok daha basit, yani beyazlatmadan bile daha pratik olan diş taşı temizliği, leke temizliği dediğimiz işlemi yaparak hastaya aynayı verdiğimizde "Aa, bu beyazlık bana yeter hocam, benim dişlerim zaten beyazmış" cevabını alıyoruz. Yorumunu alıyoruz. Şimdi o step step gidilmesi gereken kısım bu. Şimdi hastanın böyle bir lekelenmeye bağlı, fırçalama tekniği ya da eksikliğine bağlı oluşmuş bir renk kaybı varsa, renkten muzdariplik söz konusuysa çok pratik bir şekilde çözülüyor. Bir seansta bu tedaviyle halledebiliyoruz. İkincisi, yine dişler sağlıklı Ama renginden mutlu değil hasta. O zaman kimyasal beyazlatmayı devreye sokuyoruz. Yine onu da klinik ortamında diş yüzeyine uyguladığımız bir jellerle 15'er dakikalık seanslar uyguluyorum ben. Yani toplamda bir oturuşta hastaya 2 tur uyguluyorum. Çünkü koltuktaki geçireceği süre sabit bir pozisyonda duruyor. Hiç hareket etmesini falan istemiyoruz. 15'er dakikadan bir de hazırlanma süresi 15 dakika diyelim. 45 dakika koltuk yeterli bir süre. Sonra bakıyoruz bu beyazlık ne kadar yeterli. Kimyasal beyazlatmada biz işlemi yaptıktan sonra ve orayı yıkayıp temizledikten sonra işlem bitmiyor. Diş içerisinde kimyasal seviyede işlem bir süre daha devam ediyor. Hastayı bir 3 veya 4 gün sonra tekrar davet ediyorum. Söylüyorum bunlara bunlara dikkat etmen lazım. Renklendirici gıda tüketme. Renksiz gıdalarla, sıvılarla beslen ya da katı gıdalarda çok renklendirici madde ihtiva eden şeyleri tüketme diyorum. Sonra bakıyoruz gerek varsa bir ya da iki tur daha beyazlatma yapıyoruz. Bu da hastaya istediği sonucu verebiliyor. Ama bunu da yapmanın belli bir kriterleri var. Diş sağlıklı olmak zorunda. Ön grup dişlerinde hastanın dolgu veya başka bir tek bir diş dahi olsa kaplama olmaması lazım. Burada da eğer hakkımızı kullanamadıysak o zaman kaplamalar devreye girer. Burada tam kronlar kullanılabilir, laminate venerler kullanılabilir. Hastanın ihtiyacı kaç dişse o kadar diş devreye alınır. Dişinin renkleri, bazen dişler birden fazla renk olabiliyor. Tek bir dişinde hastanın travmaya bağlı veya bölgesel olarak biraz geride pozisyonlandığı için çok koyu renkte durabiliyor. Dişin pozisyonu, rengi, bir travma var mı yok mu, daha önce gördüğü bir tedavi var mı yok mu gibi durumlara bakarak ya tam kron ya da laminate'lerle dişini kaplıyoruz ve bu tarz protetik bir tedavi devreye girdiğinde orada istediğimiz rengi kullanabiliyoruz. Ama yine tekrar ediyorum, ben hastalara en doğru, en doğal duracak dişi yapmayı tercih ediyorum. Tabii ki bu şu demek değil. Hasta tam bir kron kaplama yaptırıp da sarı tonlarında bir renkle de hayatına devam etmesini ondan istemiyorum. Ama yani olabilecek bazı beyazlık sınırlarında kalmayı tercih ediyorum.
Daha gerçekçi durması.
Çünkü tabii. Şimdi benim eğitim aldığım okul, hocalar doğala yakın bir iş yaptıysanız doğrudur, iyidir, iyi hekimsin ya da işte doğru sonucu vermişsindir. Evet, bazen hastalar benimki yapay dursun diyor. Tabii ki yani bu hastanın tercihidir. Çok fazla beyaz dursun, işte çok parlasın, bembeyaz görünsün. Hay hay yapılır ama benim tercihim sıklıkla hastanın o diğer saydığım birçok ten rengi, saç rengi, göz rengi, güldüğündeki diş eti miktarı, görünürlüğü, bunların hepsini ön plana alıp hastaya en yakın, en doğru, en doğal görünen diş rengiyle tedavisini bitirmek. Evet, bir hasta dişlerinin, bir kişi, hasta demeyelim, bir kişi dişlerinin daha beyaz görünmesini isteyebilir. Bu lekelenmeyle alakalıysa lekeler alınarak en basit yöntem. Dişin kendisi birazcık koyu renkliyse, sarı tonlarındaysa kimyasal beyazlatmayla veya diş yüzeyinde, ön gruplar için konuşuyoruz tabii bunu. Diş yüzeyinde böyle farklı farklı renklenmeler, dalgalanmalar, farklı problemler varsa, dolgular varsa beyazlatmayla doğru bir sonuç elde edemeyeceksek lamineler ya da tam kron kaplamalar uygulanabilir ve kişiler Gayet beyaz, istedikleri o senin az önce bahsettiğin bayram ziyaretlerinde ya da sosyal hayatlarında daha kendilerine özgüvenli bir şekilde gülümseyebilirler.
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten adım adım dediğiniz gibi hani beyazlık aşamalarını anlattınız, beyazlatma tedavilerini anlattınız ve çok bütün gülümsemek isteyen arkadaşların da adım adım takip edebileceği bir yol haritası vermiş oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Şimdi soruların altı çünkü çok geniş perspektifte değerlendirilmesi lazım. Hani en aza indirgiyorum. Senin temel bir yorumlaman oluyor. Ben senden bir yorum alayım bakalım. Hocam bu bana geçti veya geçmedi diyorsun. Bu sana geçti mi Halil?
<laughs> Geçti hocam. Çünkü adım adım olduğu zaman anlatı bende daha iyi canlanıyor genelde.
<laughs>
Mesela en temelden diş taşı temizliğinden aldığımız için hikayeyi. Ben hasta dediğiniz ilk hastayım. Diş taşı temizliği benim diş beyazlatmada yeterli bulduğum bir evre ki ben.
Evet, sende yetiyor mesela. Çünkü senin bir miktar pozisyon olarak dişlerde hafif çapraşıklıklar olduğu için çok çabuk leke tutuyor. Az önce bahsettiğim olgu, sen ne kadar düzgün fırçalamaya çalışsan da belli açılardan ötürü fırçan da uzanamıyor. Biz burada o araları temizlediğimiz zaman senin bütün kaygıların ortadan kalkıyor.
Evet.
Şimdi sen bunu bilemeyebilirsin ve diyebilirsin ki ya benim dişlerimin rengi koyu. Bunu bilemediğin için hemen kaplatmak doğru tercih gibi gelebilir. Çünkü bu senin alanın değil ve herhalde benim dişlerim koyu, o zaman ben kaplatayım deyip işin içinden çıkabilirsin. Ama bunların hepsi bir sıralama. Hangisiyle senin ihtiyacını karşılayabiliyoruz? En basitten en kompleks olana gitmemiz lazım.
Hocam dediğiniz gibi biraz adım adım ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum zaten bütün tedavilerde.
Öyle, öyle.
Biraz daha verimin artacağı kanısındayım bu konuda.
Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Hani problem küçükken çözümü basit, tedavinin masrafı da düşük. Problem büyüdüğü zaman çözümü birazcık daha kompleks, masrafı da yüksek oluyor. Yani basit yoldan çözmek, en pratik şekilde, en doğal dişi koruyarak çözmek. Benim protetik tedavilerle çok ilgilenmeme rağmen hastalarımın çoğunu öncelikle ortodontik tedaviye, yani ortağım Ebru'ya yönlendiriyorum. Çünkü doğal dişinizi ne kadar uzun süre kullanırsanız bizim için o kadar iyi. Doğal dişinize en yakın dişleri biz yapıyoruz tekrar bir tedavide. Doğal dişinizin yerini tutsun diye yapıyoruz ama hiçbiri doğal dişiniz değil. Bu yüzden doğal dişin rengini koruyarak, işte bu beyazlatma olur, diş taşı temizliği, leke temizliğiyle olur sağlarsak süper. Kaplama protez gerekiyorsa elbette yapılacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Görüşmek üzere haftaya.
Görüşürüz Halil. Tekrar iyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın. Size de iyi bayramlar.
Sağ ol.